Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dinleyenlerim, bu sohbetimizde bu hafta okuduğumuz hutbe ile ilgili bir müzakere yapmış olacağız. Hutbedeki okunan ayet-i kerime Buruç Sure-i Celilesinde Peygamber Efendimiz'den evvelki ümmetlerin imanla nasıl sınandıklarını, imtihan edildiklerini ve bu imtihanı başarıyla nasıl geçtikleri Ümmet-i Muhammed'e anlatılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de buna benzer mesela em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum gibi ayet-i kerimeler sizden evvelkilerinin başına gelenler sizin başınıza gelip sınanmadan, imtihan olmadan cennete geleceğinizi mi zannediyorsun buyurulmaktadır. Bu noktada mesela efendim Musa Aleyhisselam'ın karşısında yer alan sihirbazların iman nimetine kavuştuktan sonra Firavun'a elinden gelen neyse onu bu dünya hayatında yap, çünkü biz Rabbimize döneceğiz diyerekten ümmeti Muhammed'e örnek olmuşlardır. Sahabe-i kiram da bunun benzeri çileler, ızdıraplar çekmişler. Hatta Habbab bin Eret, Ya Resulallah, Allah'ın yardımı ne zaman, artık sabredemiyoruz deyince Efendimiz sizden evvelki ümmetler ateşlerde demir taraklarla onlar tarandılar, eziyet gördüler diye sabretmesini ve bir gün gelecek galibiyete ulaşacağı beyan edilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de bunun çeşitli örnekleri Hazreti Adem'in iki oğlunun kıssasından itibaren anlatılmaktadır. Şimdi bugünkü hutbede Gazze insanlığın onur sınavı şeklinde beyan edilmiştir ve muhterem Müslümanlar diye muhatabının Müslümanlar olduğunu beyan ediyor. Tabi camide Müslüman olmayanlar var mıdır derseniz, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanından beri münafık olan, gizli kafir olan, İslam'ın menfaati için elinde tutan insanların bilhassa gündüz namazlarında, çünkü sabahla yatsıda münafıkların zorlandığı da hadis-i şerifte anlatılıyor. Böyle camiye geldiklerini ve Efendimiz mesela bazen cuma namazlarında Cuma suresini veyahut da Münafıkun suresini okuyarak bir anlamda Hristiyan ve Yahudilere eski din müntesiplerinin dinlerini nasıl sorumsuzluk içerisinde yok ettiklerini, bir taşıyıcı merkebe döndüklerini anlatırken, Münafıkun suresinde ise kelime-i şehadeti söyledikleri halde yalancı olduklarını anlatmaktadır. Bunun için bu Gazze insanlığın onur sınavı başlığı güzel bir başlıktır. Ve ardından kahrolsun alev alev yanan ateş çukurlarını hazırlayan ashab-ı uhduda diye beyan edilmektedir. Bu noktada bakıldığında Müslim'de geçen bir hadis-i şerif vardır. Bu hadis-i şerif uzun bir hadis-i şeriftir. Riyazu Salihin'de de <clears throat> geçmektedir bu hadis-i şerif. Yani evlerde bulunduğu için söylüyorum. Burada Süheyb-i Rumi radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Efendimiz buyuruyor ki, sizden önceki ümmetler içinde bir padişah, yönetici, bir de onun sihirbazı vardı. Bu sihirbaz yaşlanınca padişaha ben yaşlandım, bana genç birini göndersen de ona sihirbazlığı öğretsem diyor. Neyse, ben bu konuyu bu pazar günkü vaaz-ı nasihatın hemen altında yorum kısmında bu hadis-i şerifi uzunca, yani bu geçtiğimiz dünkü pazar günkü vaazın videosuna bakarsanız hadis-i şerifi orada görmeniz mümkündür. Şimdi böylece hadis-i şerifte bu beyan ediliyor ve burada bu kıssa uzun uzun anlatılmıyor. Müslim'de hadis-i şerif geçmektedir. Sonuç itibariyle şunu söyleyelim. Hutbelerin Türkiye Cumhuriyeti döneminde hutbelerin siyasetle ilişkileri ve etkileri üzerinde durmak lazım. Yani ben mesela 1976 yılında imamlığa başladım. 19 yaşındaydım. 2022'de de 46 yıl içeri tamamlayarak tamamlamış oldum. 3 yıldan beri de bir cemaat olarak tek tük de cuma namazları kıldırarak yine bu hutbeleri dinlemekteyiz. Şunu fark ediyorum. Mesela iktidarların İslam'dan uzak olduğu dönemlerde hoca efendilerin vaazları ve hutbeleri toplumda çok tesir oluşturuyor. Ümit oluşturuyor, heyecan oluşturuyor ve samimi bir kalabalık kelimesini kullanıyorum ama aslında cemaatin ruhunu oluşturuyor. Yani bir milli manevi tesanüt oluşturuyor. Fakat iktidarlar din söylemi yaptıklarında hoca efendilerin söyledikleri hedeflerle din söyleminde bulunan iktidarların hedefleri aynı çizgide bulunmayınca ikisinden birisi zarar ediyor. Belki de toplum zarar ediyor. Çünkü şöyle söyleyelim, Osmanlılar'da baktığımızda deniyor ki devlet nizamı üçe ayrılıyordu. Bir, ilmiye sınıfı vardı. İkincisi kalemiye sınıfı vardı. Üçüncüsü de seyfiye sınıfı vardı. Yani ordu var. Ondan sonra efendim ilim ehli olanlar vardı. Bir de bununla beraber bürokrat diyebileceğimiz kalemiye sınıfı oluşmaktaydı. İlim ehlinin elinde güç yoktur. Kılıç ehli olan veyahut da işte ordunun elinde güç var. Onu da temsil eden devlet başkanıdır. O halde hoca efendiler kürsüde ister putların kırılmasından, ister faizin günah veya haramından, ister Gazze'de can verecek şekilde bir şuurdan bahsetse de bu okunanlar ve anlatılanların iktidarlar tarafından uygulanması yapılmıyorsa bunlar havada kalmakta. Bir ümit, bir temenni olmakta. Eğer iktidar da din söyleminde bulunuyor, hoca efendiler de dini söylem bulunuyorsa, bir uygulama yoksa bu sefer din zayıflıyor. Yani din derken dindarlık zayıflamaya başlamaktadır. O halde hutbe ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar hedefi gösterirse göstersin, hutbenin ruhunu ve hedefini uygulayacak olanlar yöneticilerdir. Bir anlamıyla kalemiye, bir anlamıyla seyfiye, en başlarında da melik veyahut yönetici gibi denen kimselerdir. Burada tekrar bir ümit olarak nice az topluluklar Allah'ın izniyle çok kalabalık topluluklara galip gelmiştir diyerek Talut Calut meselesi Kur'an'ın 20. sayfalarına tekabül edecek. 19-20. sayfada bu Talut Calut meselesi anlatılarak başka bir kıssada hatırlatılmış olmaktadır. O zaman eğer iyi yazılmış, iyi hazırlanmış bir hutbe ve vaazı anlamak için ya ön bilgiye ihtiyaç var ya da sonradan o hutbede geçen ayet ve hadisler üzerinde o hafta bir ders çalışmamız gerekir cemaat olarak. Yani bu kıssa nedir? Mesela işte Bakara suresinin 249. ayeti kerimesidir. Bu Talut Calut'u anlatıldığı yer. Diğeri Buruç suresi 85. sure 4. ile 10. ayetlerdedir. O halde ya önceden hutbeyi bilemiyoruz. Gerçi bir gün evvel, iki gün evvel yayınlanıyor. Bence Cuma günü yayınlanması daha doğru namazdan sonra da.
Ama bilgi olmadan hutbeyi de tam manasıyla idrak etmiş, vaazda anlamış değiliz. Hoca vaazdan önce hutbe ve vaaza çalışmalı. Cemaat de vaazdan sonra hutbe ve vaazını tedris edip gündemine almalıdır. Burada işte geçmiş kavimlere de işaret edilerek tekrar kafirlere de ki yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürükleneceksiniz. Orası ne kötü bir yerdir buyurulmaktadır. Bu da Ali İmran suresinin 12. ayeti kerimesinde devam ediyor. Ardından insanlar zalimin zulmünü görür de ona engel olmazsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır hadis-i şerif var. Tabii buradaki zalim sade İsrailoğulları değil, bizim de içinde yaşadığımız şirk zulmüne de işaret vardır. Yani kendi ülkemizde, ümmeti Muhammed'in içinde de zulüm hala devam etmektedir. Zulüm inne şirke le zulmün azim. Muhakkak şirk en büyük zulümdür. Allah'ın otoritesini, etkisini, yetkisini, hükmünü <clears throat> kabul etmemek de nedir? Bir zulümdür. Zulüm üçe ayırmış alimler. Şimdilik bu kadarla yetinmiş olalım. Tekrar burada Gazze ile ilgili efendim Tevbe suresinde ve a'idtu lehum mestata'tum min kuvve ayeti kerimesiyle özür dilerim Enfal suresindeki 60. ayeti kerimeye işaret ederek düşmanlarınıza karşı gücünüz yettiği kadar hazırlık yapın, kuvvet hazırlayın ayeti vardır. Tabii son yıllarda ülkemizde işte silahlı kuvvetlerin veya hava envanterinin üzerinde çok duruluyor. Yalnız şunu söyleyeyim, bizim aklımız karışık. Bir taraftan içinde bulunduğumuz sistem şirk ve zulmü barındırırken bir taraftan o sistemin korunması için cennet vatanımız diyerek dualar ediyoruz. Bir taraftan bir çıkmazdayız. Biraz akıl bu konuda karışık. Yani bir yönüyle bakıyoruz, yapıp ettiklerimiz sistemi kuvvetlendiriyor. Bir yönüyle bakıyoruz, sistemin aleyhimize nasıl işlediğini görüyoruz. Tabii hepsine ulaşamayınca hepsini terk edemeyiz. Ancak burada şunu görmekteyiz ki bu dış güçlere olan söylemlerimizin içeride neye tekabül ettiği üzerinde de durmak gerektiğini unutmayalım. Yine la taknatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Efendim ayeti kerimesi var. Zümer suresi 53. ayetle bu husus beyan ediliyor ve mümin demek ümit insanı demektir. Hiçbir zaman ümidi kesmez. Çünkü ümit imandır. İman başarıya açtır. Şehit de olsak, gazi de olsak iki güzellikten birisidir diye hutbeyi böyle tamamlamış olalım.
Bunun ardından orman yangınları konusu ifade ediliyor. Artık orman yangınlarının bir kasıtlı bir yangına dönüşme ihtimalini en üst seviyeden akademisyenler televizyonlarda da söylüyorlar. İster bu kasıt <clears throat> ülke vatandaşı, isterse düşman ülkeye düşman olan insanlardan olsun. Her ikisinde de büyük bir zarar vardır. Bu işin ciddi ele alınması gerekiyor. Yani ben bir 10 yıl şehrimizde Orman Genel Müdürü ile ayaküstü sordum. Dedi ki eskiden biz kazmayla kürekle bunu söndürüyorduk. Şimdi uçak var, başka araç gereçler var, imkanlar var. Bu sönmüyorsa burada başka bir şey düşünmek lazım dedi. Yani bu kadar bir yangının büyük çapta böyle yangınların olması çok da iklim yasasıyla uygulanabilecek bir husus değildir beyan etmiştir. Şimdi buradan şu var. Bu hutbe iyi yönüyle şöyle düşünelim. İşte iktidarlar, yöneticiler toplumu geleceğe hazırlarlar böyle. Mesela bir örnek vereyim. Ayasofya Camii açılmadan işte 3-5 yıl evvel, tam tarih veremiyorum, 3 yıl, 2 yıl, 4 yıl. Önce Ayasofya Camii'nin içinde sahur programları yapılmaya başlandı. Yani Ayasofya gece kapalı olunca sahur programı yapıldı. Daha sonra işte ezan okunmaya başlandı içeride. Sahur ezanı veya iftar ezanı. Sonra iftar programları yapmaya başlandı. Hatta Yunanistan bu gidişatın ileride açılmaya bir hazırlık gibi olduğundan Yunan medyası ve siyasetçileri bu işin yanlış olduğunu falan da söylediler. Ama Ayasofya'nın tarihi anlatılmaya başlandı. Yani TRT 1 vasıtasıyla Ayasofya'da Kur'an okundu, Ayasofya'da ezan okundu, Ayasofya'da sohbet oldu, Ayasofya'da şu güzellik oldu, tarihi buydu denirken sonra bir mahkeme kararı sonucunda Ayasofya Camii ne yapılmıştır? Açılmıştır. Ama önünde 3-5 yıl Ayasofya'nın dini tedrisatta, sohbette, ezanda zaten ses vermeye başladığını görüyoruz. Bu hutbeler bir geleceğe hazırlık mıdır? Ya da iktidarların işini kuvvetlendirmek midir? Ama şu olursa üzücüdür. Biz kendi kendimize bu hutbeyi okuyoruz. Toplum olarak heyecanlanıyoruz. Diyanet ve dindarlık olarak görevimizi yapmış olduğumuzu zannediyoruz. Ama bu hutbenin gereğini siyaset neyse o yapması gereken gücü neye yetiyor, neyi yapıyor, neyi yapmıyor, onlar da Allah'a hesap verecekler.
Eğer buna mani oluyorsa o zaman biz sadece bir nefes almış oluyoruz ama sağlıklı hutbenin gösterdiği sonuçlara ulaşamıyoruz. Öyleyse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hutbe okuduğunda okuduğu hutbe ya hedefleri gösteriyordu ya hedeflerin uygulandığını gösteriyordu. Mesela veda hutbesinde ilk kaldırdığım faiz diyor. İlk kaldırdığım kan davası diyor. Öyleyse biz öyle bir hutbe okuyalım ki okuduğumuz iktidarlarımızda, imametimizde, gücümüzde kaldırılan değerleri de hutbelerde söyleyerek bundan sonra ona dönmeyin gibi söylemeliyiz. Yoksa hutbeler böyle ortada bizim heyecanımızı alıp ama etkimizi okuduğumuz konuda vermiyorsa burada bir sıkıntı var. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Bunlar belki işte bir FETÖ hutbesi okundu. İçerik olarak doğru, güzel, pek hazırlandığı kanaatinde değilim. Ama şöyle duydum görev arkadaşlarımdan, işte herhalde Diyanet'ten mi, müftülüklerden mi, hutbelerde bir kelime artırmak ve eksiltmek yapmayacaksınız denilmiş. Bu da çok sağlıklı bir şey değil. Yani bazen kurumları ayakta tutan o kurumun çalışanlarıdır. Bazen kurumun merkez teşkilatıdır. Aslında işte şu kadar camimiz var, 90 bin camimiz var dendiğinde etkin hoca efendiler ya da kendine güvenen, söylediği sorumluluğu bilen hoca efendilerin de minberdeki kabiliyetlerini köreltici bir şeydir. Yani ben şimdi çıkacağım oraya, ben görüyorum ki bu hutbede bir yanlışlık var. Peki var mı? Bir zaman ben Ankara'ya gitmiştim bir imtihana girmek için. Bir Diyanet İşleri Başkanı yardımcısıyla böyle bir kısa bir oturmam oldu. Bu haftaki okunan hutbenin çok isabetli olmadığını söyledim yıllar evvel. O da böyle bir heyecanla bunu dedi Başkan Bey hazırladı. İşte o dönemdeki Başkan Bey. Dedim Başkan Bey iyi bir insan, güzel de hazırlıyor. Ama okuduğumuz zaman cemaate bu hutbeden farklı anlamlar çıkarılıyor. Sonra çıkınca da bize hutbemiz hakkında olumsuz görüşler yansıyor. Bu da bizim görev kişiliğimize zarar veriyor dedim. Tabii biraz hava çok hoş olmadı. Yani bir gün ben bir pasaport çıkartmaya gitmiştim. Pasaportta polis demiştik, o zaman pasaportları polisler veriyordu. Onunla da ilgili bir kanaatımı söyleyeyim. Konudan konuya geçiyorum. Yıllar evvel 80'li yıllarda dedim ki cami dernekleri veya derneklerin polislerde işi yok. Bu sivil bir iş dedim. Çünkü dedim ben emniyete gittim. Beni biri gördü. Cami derneği ile ilgili gitmiştim. Hemen hocam geçmiş olsun neyimiz var dedi. Dedim geçmiş olsunluk bir iş yok. Polise gelene geçmiş olsun deniliyor. Halbuki ben dernek için gittim. Bu sivilleştirilmeli dedim. Pasaport, emniyet çok güzel hızlı pasaport verme seviyesine ulaştı. Ama yine de dedim bu da sivil olmalı.
O zaman bana dediler ki ya olur mu öyle şey dediler. Pasaport bir ülkenin namusudur. Dedim ki nüfus kağıdı neyi oluyor? Onu nüfus memurluğu veriyor oluyor da pasaportu dedim emniyet mi vermeli? Onu da vermeli. Ben söyleyince bir işe yaramadı ama Avrupa Birliği standartlarına uyuyoruz diye ne oldu? Dernekler Masası Müdürlüğü vilayette kuruldu. Nüfus, aynı nüfusu veren yer pasaportu da vermeye başladı. Ama şunu da söyleyeyim. Pasaporttan kesilen paralar eğer doğruysa aldığım bilgi, emniyete hala para oraya gidiyor. Pasaportu nüfus veriyor ama kesilen paranın bir kısmı emniyet müdürlüğüne gidiyor. Onu da duyunca ya dedim demek arada bir para var. O paranın bir dönüşümü var. Ama bu bilgi yanlışsa ulaştırırsanız tekrar düzeltmek isterim. Burada şunu söylemek istiyorum. Sivil söylem, hoca efendilerin minbere, işte o pasaport için gittiğimde bana polis dedi ki, o zaman da seçime bir hafta var. Seçimden önceki hutbenin ırkçılıkla alakası vardı. Konu öyle gelmişti. Tanımadığım bir polis, hoca efendi seçimde okuduğunuz hutbede iktidarı kurtaramadı. Seçimde oyu düşmüştü iktidarın. Onun için dedi hutbe fayda etmedi dedi. Yani dinleyen birinin oradaki ırkçılığın işte belli bir bölge zihniyetiyle alaka kurularak farklı bir anlam çıkaracağı konusunda hiç ben tanışmadığım biri hoca olduğumu duyunca bana bu yorumu yapmış oldu. Öyleyse hutbeden bir kelime çıkarmayacağım, bir kelime okumayacağım. Yani bir hoca efendi diyelim ki benim bunu okumam bölgesel bakımdan olabilir, cemaatin idrakı bakımından olabilir. Hangi konu olursa olsun ben şöyle söyleyeyim, inanır mısınız? Cuma hutbesini Orhan Camii'de okuyordum. 15 gün sonraki hutbemi yazmaya başlıyordum. Yani yazma derken irticalen ama kafamda oturtturuyordum. Neyi söyleyeyim, neyi söyleyeyim. 15 gün kala. Yani bunu bilen arkadaşlar bilirler. Görev arkadaşlarıma sorun. Ama buna rağmen de tam yapamıyordum. 15 gün. Çünkü 2 haftada bir kıldırıyorduk. Diğer arkadaşımız, hocamız kıldırıyordu bir hafta, bir hafta ben. Şimdi ben mesela pazar günü vaaz ediyorum. O pazar günkü cemaat az da olsa onların karşısına çıkmak, bir hazırlığı sunmak, onların da o vakitlerini bize ayırmaları sonu, öğlen namazı olmadan gelecek haftanın vaazının iskeletini yapmaya çalışıyorum. Eğer yapamazsam başarılı olamıyorum ondan sonra. Günün bereketi kaçıyor. Yani öğlen okunmadan pazar ben 10, 10.30, 11 çok istisna olabilir. Mesela ben dün öğleye kadar gelecek haftadaki Nebe suresinin Rabbis semavati vel ardı ve ma beynehuma Er-Rahman ayeti kerimesini ve o son ayete kadarki notlarımı aldım, yazdım, çıkardım. Şimdi bu bir hafta onun üzerinde düşünüyorum, bu kelimeyi buraya koymalı. Ha bak bu kelimeyi atlamışız. Mesela meaba kelimesiyle sebila kelimesini haftaya anlatmaya çalışacağım. İlk defa ben onu vakıf oldum. Bilenler biliyordur. Arada ne fark var? İlk vakıf oldum. Ama bu neyi gerektiriyor? Ön hazırlık. Yani 40 dakika vaaz etmek için bazen bir hafta çalışmak bile yetmediğini görüyoruz. Öyleyse cemaat de dinlerken etkin dinlemeli veyahut da döndükten sonra etkinleştirmelidir. Bu duygularla bugünkü hutbe yorumu demeyeyim de hutbe müzakeresini yapmış olalım. Evet, çok doğru hutbeler söylesek de sonuç itibarıyla halka düşen görev vardır. Seyfiyeye düşen görev vardır. Kalemiye, ilmiye, idareye düşen görevler vardır. O görevleri kurumlar yapmıyorsa din bir kurumsal yapıdır. Bir saray gibidir. Eksiği olmayacak. Bizim şimdi dinin bir kısmının hükümlerini devlette bir kısma benzetmek laikliğe aykırıdır falan dendi mi? Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Din Mekke müşriklerin anladığı anlamda ifade ediyor. Mekke müşrikleri de kendilerine göre Allah diyorlar, Kabe'yi tavaf ediyorlar. Bazı ritüel ve ibadetleri yapıyorlar. Ama rububiyet ve uluhiyeti, ahireti ciddiye almıyorlardı. Öyleyse bu duygularla hutbelerin çok güzel olması, zaten Kur'an-ı Kerim bu hakikatleri söylüyor. Bunların yetkin ve etkin ve sorumlu kişiler tarafından ne kadar uygulanabildiğidir. Yoksa benim görevim efendim sadece hutbede söylemektir. Ama icra görevinin hepsi bana ait değildir. Caminin içi ve çevresiyle mahallemle ilgili bazı icralar yapabilsek de ümmetle icra, ümmetin bütününe ve onu temsil eden etkin insanlara aittir. Bu duygularla Rabbim hutbelerimizde, vaazlarımızda istikamet, hürriyet, özgürlük, ümmeti bir arada tutacak, kardeşliği kuvvetlendirecek ve başarıya ulaştıracak, ümmet için güzel sonuçlar oluşturacak bir gayreti hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.